Ve surun üflenme vakti yaklaştığında Allah Teala ipekten daha yumuşak bir rüzgarı Yemen'den gönderir. Bu rüzgar kalbinde zerre miktar iman bulunan hiç kimseyi hariç tutmadan hepsinin ruhunu kabzeder, canını alır. Çünkü kıyamet sadece şerir insanların üstüne kopacaktır. Ey ölüm meleği! Yaratılanlar arasında kim hayatta kaldı? İnsanlar öldü, cinler öldü, melekler öldü. Melekler Allah'ın vaadi hakkında sorduğunda Allah onları hatırlattı. Her nefis ölümü tadacaktır. Melekler dedi ki, bizler basit ruhlar değiliz. Doğrusu biz ancak halis ruhlarız ve Allah'ın ayeti tecelli oldu. Yerin üstünde olan herkes fanidir. Melekler dedi ki, bizler yeryüzünde bulunmuyoruz. Doğrusu biz ancak semada bulunuyoruz. Onun kendinden başka her şey yok olacaktır. Hüküm yalnızca O'nundur ve siz ancak O'na döndürüleceksiniz. Melekler secdeye kapandı ve dediler ki, ebedi ve tek olan Allah'ı tesbih ederiz. Melekler öldü ve insanlar ve cinler ne yerde ne gökte her ne varsa ölüm meleği dışında. Allah ölüm meleğine sordu. Ey ölüm meleğim, yarattıklarım arasında kimler hayatta kaldı? O da der ki, Allah'ım Cebrail, Mikail, İsrafil ve şimdi karşında duran şu kulun dışında kimse kalmadı. Allah buyurdu, Cebrail'in ruhunu kabzet ey ölüm meleği. Kim hayatta kaldı? Cevap verir, Mikail, İsrafil ve şu aciz kulun. Mikail'in ruhunu kabzet ey ölüm meleği. İsrafil'in ruhunu kabzet ey ölüm meleği. Ve sonra Cebbar olan Celle Celaluhu ona sorar. Ey ölüm meleği, yarattıklarım arasında kimler hayatta kaldı? Ya Rabbi, kimin hayatta kaldığını sen daha iyi bilirsin. Ama bu zayıf kulundan başka kimse kalmadı der. Bunun üzerine Allah, ey ölüm meleği, nebilerime, rasullerime, velilerime ve kullarıma ölümü tattırdın. Ben bütün kayıpları çok iyi bilen olduğum halde ezeli ilmimde şu hüküm verilmiştir. Zatım hariç her şey yok olmaya mahkumdur. İşte şimdi de sıra sende buyurur.
Öl ey ölüm meleği! Ve ölüm meleği ölür. Ölüm sarhoşluğunu hissettiği zaman diyecek ki, ey azamet ve izzet sahibi Rabbim, eğer ölüm sarhoşluğunun bu kadar can yakıcı olduğunu bilseydim, senden kullarının ruhlarını kabzettiğim için af dilerdim. Allah dünyaya doğru baktığında dünya tam bir harabedir. Ve der ki, ey dünya, nehirlerin nerede, ağaçların nerede, denizlerin nerede, sarayların nerede, kralların nerede, krallarının çocukları nerede? Bugün hükümranlık kimindir?